Bitıksinema film incelemesinden merhaba. Ben Ferdi Bişkin. Paralel evren yaşadığımız gerçekliğe ek olarak farklı fiziksel yasa, olay veya koşulların hüküm sürdüğü başka dünya veya evrenler anlamına geliyor. Paralel evrenler gerçekliğin tekilliğini parçalayarak çoklu dünyalar fikrini gündeme getirmekte. Paralel evren fikrinin popüler versiyonuna göre iki şey arasında seçim yaptığımız her durumda seçmediğimiz şeylerin evreni bizden habersiz var olmaya devam ediyor. Böylelikle sonsuz sayıda evren ortaya çıkıyor. Yönetmenliğini James Ward Byrkit'in yaptığı 2013 yapımı Coherence, Paralel Evren filmi insan psikolojisinin kırılganlığı ve paralel evren konularının birleştiği bir hikayeyi anlatıyor. Aralarında eski sevgililer ve evli çiftlerin bulunduğu 8 arkadaş bir akşam yemeğinde buluşur. O gece Miller kuyruklu yıldızı dünyaya yakın bir konumdan geçmektedir. Bu geçiş sırasında elektrik kesilir, telefonlar bozulur. Merakla evden çıkan karakterler sadece bir evin ışıklarının yandığını görürler. Bu ev, geceyi geçirdikleri evin bir kopyasıdır. Karakterler gergin geçen gecede sohbet ederlerken ilişkiler gerilir. Kıskançlıklar, sırlar, pişmanlıklar, kimlik krizleri, seçim ve korkular su üstüne çıkar. Filmin insan psikolojisini açığa çıkaran bu sahneleri için yönetmen Birkett, gerçeklikler çarpıştığında insanlar da çarpışır demiş. Paralel evren büyük bir felaket olmadan küçük bir odada dev bir hikaye anlatıyor. 89 dakika süren film 50 bin dolar bütçeyle sadece 5 günde çekilmiş. Filmde paralel evrenleri konu alan iki filme referanslar var. Bu filmlerden ilki bir kadının metroya yetişmesi sonucu yaşayacağı hayat ile aynı metroyu kaçırması sonucu yaşayabileceği diğer hayatı anlatan yönetmenliğini Peter Howitt'in yaptığı 1998 yapımı Sliding Doors, Rastlantının Böylesi filmi. Diğer film, zamanda yolculuk fikrinden ortaya çıkan paralel evrenleri konu alan yönetmenliğini Shane Carruth'un yaptığı 2004 yapımı Primer, kapsül filmi. Paralel Hayat filmi 2024 yılında Black adıyla bu kez bir Hint filmi olarak yeniden uyarlanmış. Birkaç hafta önce Bembeyaz filmi incelemesinde çift yarık deneyinden bahsetmiştik. Bu deneyde fotonlar gözlenmedikleri anda bir süperpozisyonda, yani hem dalga hem de parçacık davranışı gösterebilecek durumdaydılar. Ancak gözlemlendiklerinde bu ikili durum kayboluyor ve parçacık davranışı gösteriyorlardı. İşte Paralel Evren filminde de böyle bir bağlantı var. Evren koherens durumunda olduğunda gerçekleşmesi mümkün tüm olasılıklar gerçekleşmek üzere hazırda bekler.
Biz bir seçim yaptığımızda bu coherence durumu bozulur. Coherence'in bozulmasına decoherence deniliyor. Bu durumda olasılıklardan sadece biri gerçekliğe dönüşür. Şöyle örnekleyelim. Size çay mı kahve mi içmek istediğiniz sorulduğunda her iki seçimi de yapabilir durumdasınızdır. Yani coherence durumu söz konusudur. Çayı seçerseniz artık çayı seçmiş bir siz ortaya çıkar. Başka bir ifadeyle kahveyi seçen siz olasılığı yok olur. Şimdi çayı seçen siz ile kahveyi seçen sizin aynı anda gerçeklik kazandığını düşünün. İşte filmde Kuyruklu Yıldız'ın yaptığı da bu. Dekoherensi engelliyor ve farklı seçimlerin yapıldığı evrenleri aynı anda gerçeklik haline getiriyor. Karakterler böylelikle kopyalarıyla karşılaşıyor. Filmde bahsedilen Schrödinger'in kedisi paradoksu da bu ikili gerçekliğin bir metaforu aslında. Schrödinger'in kedisi paradoksunda kedinin kutunun içindeyken hem ölü hem de diri olması koherens halidir. Kutu açıldığında ise dekoherens oluşur ve kedinin ya ölü ya da diri olduğu anlaşılır. Bir benzetme yaparsak kuyruklu yıldız geçişi sırasında pek çok kutu aynı anda açılır. Bu kutularda ise bir kedi değil, hayatları boyunca sayısız seçim yapmış insanlar vardır. Seçimlere olan bu vurgu filmin sonuna doğru Mike'ın Emily'ye kurduğu şu cümlelerde ifade ediliyor. Bak, ben bazı seçimler yaptım ve burada takıldım. Burada takılıp kaldım. Ölen kedi gibiyim, anlıyor musun? Bütün gece boyunca dışarıda karanlık yüzlerimizin dolaştığından korktuk ama ya o karanlık hallerimiz buysa? Bu sözler üzerine Emily kendi aydınlık yüzünü veya daha iyi bir kopyasını bulabilmek için evden çıkar. Film bu anlamda Schrödinger'in kedisi paradoksunu insan kararlarına uyguluyor. İzleyiciye hangi gerçeklikteyiz sorusunu düşündürüyor ama aslında hangi hayatı seçiyoruz sorusunu soruyor. Bu soru filmin psikolojik yanını oluşturmakta. İzleyici bu soru sayesinde felsefi bir açmaza giriyor. Eğer biz aynı anda farklı kopyalar olarak yaşıyorsak ve bunlardan biri en iyi kopyaysa diğerleri ne olur? Bu en iyi kopyayı seçmek mümkün müdür? Filmde 8 karakter olmasına rağmen ana karakter Emily. Yönetmen Birkett kameranın sadece tek bir Emily'yi takip ettiğini söylemiş. Filmin açılış sahnesi Emily'nin erkek arkadaşı Kevin'la yaptığı telefon konuşması. Filmin sonu da bu ikiliyle, hatta içinde yine telefonun olduğu bir sahneyle yapılıyor. Emily daha iyi bir gerçeklik ararken Coherence'ı yeniden kazanmaya çalışıyor ama bunu başaramadığını görüyoruz. Son seçimi de ona istediği hayatı veremeyecek gibi görünüyor.
Film, dikkatli izleyiciler için bile fark edilmesi zor ayrıntılar barındırıyor. Bu yüzden daha iyi anlaşılması için neler olduğuna aşama aşama bakalım. Film, Emily'nin erkek arkadaşı Kevin'la yaptığı telefon konuşmasıyla başlar. Bu konuşmada telefon camının kırılması gerçekliğin bozulduğu anlamına geliyor. Bu kırılma başta Kevin olmak üzere arkadaşlarıyla olan ilişkisinin de bozulacağının bir ön ipucu olarak okunabilir. Akşam yemeği sahnelerinde arkadaş grubunun yüzeysel yakınlığı kriz anında hızla çözülür. Karakterlerin ilişkilerindeki çatlaklar, eski kırgınlıklar ve gizli rekabetler ortaya çıkar. Sohbet sırasında Emily'nin dans rolünü kaçırması gibi kariyer pişmanlıkları olduğunu öğreniriz. Erkek arkadaşı Kevin'in eski kız arkadaşı Laurie ile ilgili bir anısını anlatması Emily'nin bu evrendeki can sıkıntılarından biri daha olur. Kuyruklu yıldız geçerken elektrik kesilir ve grup ışık çubuklarını kullanmak zorunda kalır. Bu çubuklar filmin anlaşılması bakımından önemli. Orijinal grup mavi ışık çubuklarını seçer. Mahalle karanlıktır ama bir evde ışıklar yanmaktadır. Bu durum mekansal belirsizliğin başlangıcı olur. Ev bir güvenli liman olmaktan çıkıp labirentvari bir kapana dönüşür. Hugh ve Amir ışıkları yanan eve giderler. Döndüklerinde içinde pimpon raketi ve 8 arkadaşın numaralı fotoğraflarının bulunduğu bir kutu getirirler. Bu fotoğraflar kopyaların varlığının habercisidir. Kutu başka bir gerçeklikten gelmiştir. Ekran her karardığında izleyici aslında başka bir evdeki olaylara şahit olmaktadır. Bu ayrıntı da filmin anlaşılabilmesi için önemli. Karakterler evden çıkıp geri döndüklerinde bazen masa üstündeki objeler, kişisel eşyalar gibi küçük detaylar değişir. Örneğin Hugh'un telefonu bir evde kırıkken diğerinde değildir. Bu değişimin göstergelerinden biri de karakterlerin ilk söyledikleriyle son söyledikleri arasındaki küçük farklılıklardır. Daha sonra Emily, Kevin, Mike ve Laurie dışarı çıkar ve karanlık bölgeden geçerler. Karanlık bölge evren geçişini temsil ediyor. Tam bu sırada karşılarında kendilerine benzeyen ama kırmızı ışık çubukları taşıyan kopyalarını görürler. İki grup da korkuyla birbirinden kaçar. Kopyalarla karşılaşma arkadaşların birbirine olan güvenini sorgulatır. Korku, güvensizlik ve iletişim kopuklukları böylelikle büyür. Onlar biz mi sorusu ego çatışmalarını başlatır. Hugh'un kardeşinin kitabı filmin bilimsel temelini açıklar. Mike, alkolün de etkisiyle kopyasını öldürmeyi düşünür. Bu sırada Mike ile Beth'in geçmiş ilişkisini ortaya çıkaran şantaj notu gerilimi arttırır.
Mike'ın sözleri sonrasında Emily dışarı çıkar ve kendi mutlu kopyasını aramaya başlar. Niyeti bu mutlu Emily'nin yerine geçmektir. Mutlu olduğunu düşündüğü Emily'yi etkisiz hale getirerek onun yerine geçer ama sonrasında bayılır. Emily uyandığında sabah olmuştur. Her şey normale dönmüş gibi görünür fakat Kevin'in bulduğu ikinci yüzük ve telefonunu arayan kopya Emily'nin varlığı aslında henüz normale dönülmediğinin göstergesi olur. Bu son sahnede Kevin'in Emily'ye bakışı, Emily'nin mahcup bir şekilde başını eğmesiyle film, Laura Veyers'in Galaxies parçası eşliğinde arkasında sorular bırakarak biter. Özellikle küvetteki kopya Emily'ye ne oldu, iki Emily farklı evrenlerde mi soruları filmin en tartışmalı sorularından. Filmin meraklıları yıllardır bu sorulara cevaplar üretmişler. Yönetmen Birkett filmin sonunu kasıtlı olarak açık uçlu bırakmış. Yaptığı bir açıklamada finali izleyiciye bırakmak istediğini belirtmiş. Biz de bu açıklığı kullanarak filmin sonu hakkında bir çıkarım yapabiliriz. Emily kopyasını öldürmüyor, bayıltıyor. Bunu ilkin filmin başında Beth'in kullandığı ketaminle yapıyor. Tam da filmin konusuna uygun bir madde bu. Gerçeklikten kopmanın simgesi. Ketamin gerçek hayatta disosiyatif anestezi için kullanılıyor. Disosiyasyon ya da kendine yabancılaşma zihinsel savunma mekanizmalarıyla ilgili bir süreç. Bu mekanizmanın işleyişinin bir sonucu olarak kişi başına gelen olayı kendisi değil başka biri yaşıyormuş gibi algılıyor. Böyle bir yabancılaşma konumu bir kişiyi aşırı ve dayanılmaz duygulardan koruyor. Emily'nin kopyasının başına rezervuar kapağıyla vurması kopyayı öldürmüyor. En azından ilgili sahnede böyle bir ima yok. Sabah olduğunda Beth'in banyodan çıktığını görüyoruz. Demek ki kopya Emily küvette değil. İki Emily arabada boğuştuğunda kopya Emily sürünerek eve girmişti. Benzer şekilde de evden çıkmış olabilir. Kuyruklu yıldız geçişi sona erdiğinden kopya Emily başka evrene dönemiyor. Böylelikle iki Emily aynı evrende kalıyor. Bu sahneye Schrödinger'in kedisi paradoksunu da tamamlıyor. Kopya hem ölü hem de diri. Gözlemlenene kadar onun ölü mü diri mi olduğu belirsiz görünüyor. Yani Kevin'in telefonu çalana kadar. Filmde adı geçen birkaç garip olay var. Tunguska olayı, Roswell dizisi ve Finlandiya olayı. Tunguska olayı gerçek bir olaydan alınmış. 30 Haziran 1908'de Sibirya'nın Tunguska Nehri yakınlarında dev bir patlama olmuş. Bu patlamanın tahmini gücü Hiroşima bombasının 1000 katı olarak hesaplanmış. 2150 kilometre karelik alanda yaklaşık 80 milyon ağaç devrilmiş ve alan düzleşmiş. Ama patlamanın sebep olduğu bir krater bulunamamış. Yapılan açıklamada muhtemelen bir meteor veya kuyruklu yıldız parçasının yerden 5-10 kilometre yukarıda patladığı, bu yüzden de krater oluşmadığı, sadece şok dalgasının etkilerinin görüldüğü belirtilmiş.
Roswell dizisi göndermesi ise New Mexico'da uçan disk bulunmasıyla ilgili. Gerçek bir olay var ama filmdeki dizisi ifadesi biraz karışıklık yaratıyor. 1947'de New Mexico Roswell yakınlarında bir uçan disk bulunduğu açıklanmış. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Roswell Ordu Hava Üssü uçan disk yakaladı başlığıyla bir basın bülteni bile yayınlamış. Ama ertesi gün sadece bir hava balonu denmiş. Enkazda balon parçaları bulunduğu bildirilmiş. Roswell dizisine gelince muhtemelen 1999 ila 2002 yılları arasında yayınlanan Roswell TV dizisi kastediliyor. Bu dizide uçan disk olayından esinlenilen olaylar anlatılıyormuş. Son olarak 1923'te Kuyruklu Yıldız geçişi sırasında Finlandiya'da yaşandığı iddia edilen olaylar tamamen film için uydurulmuş. Yönetmen Birkitt 2014 yılında Yahoo'ya verdiği bir röportajda orijinal gruptan kaç karakterin son sahnede yer aldığını şöyle açıklamış. Bunlar Emily, Laurie ve Kevin. Çünkü onlar ve Mike dörtlü olarak evi kontrol etmeye gidiyorlar. Kamera o evi kontrol etmeliyiz cümlesinden sonra onları takip ediyor. Dördü dışarı çıktı, yeni bir eve geldi ve ardından Mike ayrıldı. Bu Mike orijinal Mike değil. Çünkü Mike filmin finalinde işaretin neydi diye sorulduğunda bir peçetem vardı diyor. Hugh ve Amir'in işaretinin zımba olduğu bir evden geldikleri anlaşılıyor. Beth ve Lee'nin evi fırın eldivenini seçmişti ve evden hiç çıkmadılar. Bununla birlikte Birkitt en sevdiği repliğin Amir'in ayrılmıyoruz, sadece gruplara ayrılıyoruz repliği olduğunu söylemiş. Birkitt bunu filmin tamamının anahtarı olarak tanımlamış. Son olarak yönetmen Birkitt 2024 yılında bir devam filmi için hazırlandığını duyurmuş. Paralel evren gerçeklik kavramını kuantum fizik ve psikoloji çerçevesinde tartışan minimal ama zengin bir film. İzleyiciyi sadece paralel evrenlerin karanlık sularına çekmekle kalmıyor. Kendi hayatımızdaki küçük seçimlerin ne denli büyük etkiler yaratabileceği konusunda da düşünmeye zorluyor. Gözünüzü kırpmadan izlemeniz gereken bir film Paralel Evren. Başka bir film incelemesinde görüşmek üzere. Unutmayın, sinemada hayat var.